Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız krem renkli bir yazma. İçerisindeki renkleri ve desenleri gerçekten tam böyle bir bahar yazması, böyle cıvıl cıvıl bir yazma. Kenarına e, çıtı pıtı bir model yapacağız. Bütün arkadaşlarıma tavsiye ederim. Hem çok sevilen bir model hem de çok böyle e, gayet herkesin yapabileceği, kolay yapabileceğiniz modellerden bir tanesi. Buradaki renklerimi hazırladım yazmamın içerisine uygun olarak. Yazmam e, Cenk miydi, Reyhan mıydı bakalım. Yazmam Cenk'miş hanımlar. Şöyle Cenk'in desenli yazmalarından. Zeminimiz krem renkli ama içerisindeki özellikle çiçeklerinin şu deseni çok harika. Bakın bu şekilde. En son yine ben yazmayı, desenlerini sizlerle paylaşacağım videonun sonunda. Şimdi biz hemen buradan e, ayarlamalarımızı yapalım hanımlar. Renk ayarlamalarımızı yapalım. Böyle bir rengim var. Altın Başak iki yüz doksan iki. Yeşilim Altın Başak iki. Sarı, bu çok açık bir sarı. Altın Başak ama bunun numarası bende yok. Çok eski bir ip bu. Bir de gene Altın Başak turuncunun bir tonu var. kırk yedi bunun da numarası. Şimdi hemen taban zürafalarımı hazırlayayım. Modelin yapımına başlayalım. Buradan başlayalım. Bir tane zürafa geliyorum. Buna geri dönüyorum. Kenara bir tane pırpır yapacağım. Şimdi bu pırpırın bir tık daha küçüğünü yapıyorum. Şöyle yanına hemen. Bunun üzerine çıkıyorum. Buraya bir tane daha hemen pırpır yapıyorum. Çok böyle büyük değil. Çıtı pıtı bir ara modelimiz olsun. İki tane bakın bu şekilde. Şimdi geldiğim yere geri dönüyorum. Dönerken de biraz şöyle bombeli. Şurasının inişi. Bombeli iniyorum. Hemen yandakine geliyorum. bir, iki ve üç. Şimdi bu üçüncüye geri dönüyorum. Aynı şeyleri yapacağım. Gene bir tane pırpırla başladım.
Bir tık küçüğünü yaptım yanına. Yukarıya çıkıp buradaki pırpırımı da yapıp aşağıya geldiğim yere geri dönüyorum. Şimdi arada gene bir tane boşluk bırakıyorum ya aslında arada bir, iki, şu üçüncüye geri dönüyoruz ya, yani daha sıkı olmasın diye e, bu aralık iyi gibi sanki. Bir tane arada şöyle boşluğumuz kalmış gibi oluyor. Bunu da birlikte yapalım. Daha sonra modele geçeceğiz. Aynısını yapacağım. Burada yanda yaptığım işlemin. İp üzerinden atlamadı. Onun için tekrar açtım burayı. Şöyle. İğnemin bir altından, bir üstünden, bir altından atıyorum. Pırpırımı yaptım ve buraya geri dönüyorum. Şimdi ben arada üç tane bırakmayı düşünüyorum böyle. Üçerli olsun aramız. Buradan başlayalım. bir, iki, şöyle üç, dört, beşinciye geri dönelim. Şimdi bu beşinciye geri dönüyorum. Düğümümü biraz sola doğru aldım. Buraya şöyle üç tane pırpır yapacağım. Bu boylarda. üç tane pırpırımı yaptım. Burada dört tane boşluk bıraktık. Beşinciye geri dönmüştük. Burada da gene aynı dört boşluk bırakıp beşinciye ara modelim için geri döneceğim.
dört, bir, iki, üç, dört, beş. Bu beşinciye geri dönüyorum. Buradan bir tane pırpırla başlıyorum hanımlar. Şimdi burayı ben kendim tamamlayayım. Şundan yapacağım üç tane. Sonra tekrar şu üçlü pırpırımdan bırakacağım. Aldığı kadar ilerleyeceğim bu şekilde. Üst sıramızın renklerinden şöyle bir tanesiyle başlayalım. Evet, taban kısımlarımı bu şekilde hazırladım. üç tane modelimizi bırakacağımız yerimiz var. Ara modelimizi de böyle üçlü bıraktım ben. Şuradan hemen bir tanesiyle başlayalım. Şu ortadaki pırpırımın olduğu yerden ipimi tutturuyorum. Bunun üzerine şöyle üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Şimdi pırpırımı yaptım. Buradan yukarıya doğru çıkıyorum en sondakinden. Hemen bir yandakine geliyorum. Ve diğer pırpırıma geçiyorum. Sola doğru geçmiş oldum şu şekilde. Burada tepede iki tane gözlemem var. Bunun içerisine giriş yapıyorum. Sık iğne ile geçtim. Buraya üç tane pırpır yapacağım. üç tane pırpırımı yaptım. Yandaki e, gözlememin olduğu yere sık iğne ile geçiş yapıyorum şöyle. Buraya da gene üç tane pırpır yapacağım. Önce şöyle boyutunu ayarlayıp sonra düğümü sıkılaştırıyoruz.
Pırpırlarımızın dönmemesi için gene burada da söyleyeyim hanımlar. Şöyle dibine, buradaki düğümü dibine yaklaştırıyoruz. Ondan sonra sıkılaştırıyoruz. Yani dibine yaklaştırmadan eğer çekersek ipimizi pırpırlarımız dönme yapabilir. Onun için mutlaka şöyle dibine yaklaştırıyorum şurayı. Daha sonra sıkılaştırıyoruz. Şöyle. Tepede de altı tane pırpırım var. Kesiyorum bunları, fazlalıklarını. Bunu en dipten de alabilirim. Şimdi bu aralarda bir tane sarıyla bir tane de şu rengim var. Onunla devam edeyim. Evet, diğer renklerimi şöyle tamamladım. Ama bir işlemimiz daha var. Bu kenarlarda birer tane pırpırlarımız vardı ya. Bu pırpırların olduğu yere şöyle gelip bu defa yeşille yine burada üç tane gözlemeyle başlayacağım. Bunlar minik minik olacak hanımlar, büyük değil. İğnemin şöyle geçebileceği kadar, yani daha büyük değil. iki ve üç. üç tane yaptıktan sonra ipimi atlatıyorum başa. Buraya üç, iki, bir şeklinde yapraklar yapacağım. Bunlar da gerçekten çok yakıştırıyor e, modelleri, yani yaprakların yapılması ya da bazı yerlerde mesela sıkı iğnelerin kullanılması. iki, tekrar ipimi atlattım başa ve bir. Bakın. Şimdi bu biri yaptıktan sonra bunun da yukarısına çıkıyorum şöyle. En son bitireceğim artık. Sıkıca düğümümü sıkılaştırdım ve mutlaka yukarıya doğru kaldırıyorum. Yapraklı modellerde özellikle. Hem düğümler yerine otursun diye hem de şekil alsın diye yaparsak daha güzel bir görüntüsü oluyor. Şimdi şurada gördüğünüz pırpırları da ben tamamlayacağım. Yapraklarla şuradakileri de tamamlayacağım. Sonra da yazmamızın içindeki duruşuna birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın. Bütün renklerimi tamamladım. Çok güzel bir model, çıtı pıtı.
Böyle hepinizin severek yapacağı modellerden bir tanesi. Ütüsü falan da gayet kolay. Aralarını üç tane bıraktık. Aslında araları da iyi ama sıklaştırmak isteyenler bir tık daha sıklaştırabilirler. Daha dolu dolu olsun diyenler için. Ben de yapıyor olsaydım belki şöyle iki tane de bırakılabilir hanımlar. Şöyle iki tane de şuraya gelmiş olur. Ama bu haliyle de yine yapabilirsiniz. Bütün arkadaşlarıma kesinlikle tavsiye ederim bu modelden ve bunun gibi modellerden başlamalarını. Zorlanacağınız hiçbir yer yok. Burası benim yazmayı yaptığım tarafım. Ön yüzü. Yazmam da cıvıl cıvıl bir yazmaydı. Kenarındaki renklerle de böyle gerçekten cıvıl cıvıl bir model oldu. Burası ön yüzüydü. Bir de bu taraftan tutayım. Ara modelimiz de fark ediyor. Sağdan sola giden arkadaşlarım için burada ara modeli fark ediyor. Diğer taraftan görüntüsü de bu şekilde. Her iki tarafını da gene e, bu yazmada dilediğiniz taraftan yapıp kullanabilirsiniz. Bu modelde fark eden bir şey yok hanımlar. Şöyle yazmayı bir detaylı göstereyim sizlere. Umarım bu desen hala daha vardır, duruyordur. Ee, çok tutulan desenler bitse bile tekrar onların üretimi yapılıyormuş. Belki bunun da gene devam ediyordur. Çiçekleri böyle. Ara ara boşluklar var. Ama şu çiçeklerin duruşu gerçekten çok güzel. Renkleri de çok güzel. Biz şuradaki pembeyi kullanmamışız. Devam ediyor olsaydım e, kullanırdım. Kullanmak isterdim onu. Üç tane rengimizle yapmışız. Bakın. Şuradan çiçeklerimizin olduğu yerden içerisindeki duruşuna da bakalım. Şöyle. Evet, bakın yazmanın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Bu modeli hanımlar dört yüz elli beş yüz T L civarında yapabilirsiniz. Yani bu sıklıkla yapıyorsanız mesela dört yüz elli T L'ye bile yapılabilir. Dediğim gibi zor bir model değil. Minimum tabii ki bu söylediğim fiyatlar. dört yüz elli beş yüz T L minimum fiyatlar. Daha yukarıya da yapmak isteyenler varsa, müşteri buluyorum diyenler de varsa tabii ki onlar o fiyatları yaparlar.
Videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla modeli paylaşabilirsiniz hanımlar. Ee, daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım, e, video kaybolmasın diye kolay ulaşabilmek için videoyu kaydetmeyi unutmasınlar. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız böyle yüklediğim videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar dilerim. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.